18. videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün bu videoda size Helsinki'deki parlamento binasından bahsedeceğim. Tam arkamda görmüş olduğunuz yer parlamento binası. Şimdi önüne geçiyoruz. Evet, şimdi parlamento binasının önüne geldik. Bu bina 7 Mart 1931'de inşa ediliyor. Tasarımcısı Fin mimar Johan Sigfred Siren olarak geçiyor. Yaklaşık 25 metre yüksekliğinde bu bina ve yapı taşı olarak da granit kullanılıyor. Binanın yapısının stil yönü olaraksa 1920 klasizm tarzı benimseniyor. Finlandiya Parlamentosu 9 Mayıs 1906 yılında kurulan Finlandiya'nın tek yüksek yasama organıdır. Mecliste 200 tane üye bulunmaktadır parlamentoda. Parlamentoda seçimler 4 yılda bir olur ve Türkiye'deki aynı sistemle, D'Hondt sistemiyle gerçekleşir. Finlandiya Anayasası uyarınca egemenlik halka aittir ve bu güç parlamentoya verilmiştir. Finlandiya evrensel oy hakkı kullanan dünyada ikinci ülkedir. Evrensel oy hakkı ise kadınlara, genel olarak yetişkin kategorisinde olan herkese seçme ve seçilme hakkının verilmesidir. Ve Finlandiya Başbakanı olan Sanna Marin dünyanın en genç başbakanı unvanına sahiptir. Kendisi 35 yaşındadır ve 10 Aralık 2019'dan beri bu görevi üstlenmektedir. Parlamento ile ilgili size bir ilginç bilgi daha vermek isterim. 2015-2019 yılları arasında Finlandiya Parlamentosu'nda Türk biri vardı, Ozan Yanar. Kendisi 2015'te Finlandiya'da Helsinki milletvekili seçildi 4196 oyla. Daha sonrasında 2019'da tekrardan seçimlere katıldı ancak seçilemedi. Vihreat Partisi'nin üyesiydi kendisi. Ve dediğim gibi 2019'daki seçimleri kazanamadı. Ve 2017 yılından beri Helsinki Belediye Meclisi'nin üyesi kendisi.
Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video size genel olarak Finlandiya Parlamentosu'ndan ve Finlandiya Parlamento binasından bilgiler vermek istedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Bay bay.